Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fatih Sultan Mehmet Han'ın bu taktiğini yaparsa AK Parti bir sonraki seçimde silme götürür Allah'ın izniyle. Hazırsanız başlıyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı vicdanı, yüreği ve amentüsüyle tanıyanlar, onun hayatı boyunca dini, devleti, milleti için bütün çilelere katlandığını ve bunu bir imtihan ve kul olma bilinciyle yaptığını idrak eder ve reisi böyle anlar, sever, sahiplenirler. Sadece yirmi bir yıldır değil, bugün arkasındaki nesilden nesle milletimiz bin dokuz yüz yetmişlerin ortasında siyasete ve gençlik hareketine katıldığı senelerden beri desteklerini sürdürmüş ve lider bilmişlerdir. Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayan milletimiz özellikle bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinden bugüne içeriden ve dışarıdan bilinen bilinmeyen her türlü ihanet ve kötülüklerin sonucunda büyük ızdırap ve tehlikelere maruz kalmasına rağmen arkasında durmuştur. Devletimizi, milletimizi idareden taviz vermeden her seçimi başarıyla kazanması milli iradenin tezahüründen başka bir şey değildir. otuz bir Mart seçimi yirmi bir yıldır aralıksız süren desteği biraz gölgelemiştir. Reise gönül vermiş milyonlarca insanımız inanmaktadır ki gölge edenlerin reisi ve partiyi daha fazla yıpratmasına müsaade edilmeyecektir. yirmi bir yıllık dönemde nice gölge edenler gelip geçmiş ve dava arkadaşlığı yapamayanlara milletimizle birlikte yol verilmiştir. Hani nerede gölge edenler? Tayyip Bey'in seçim sonuçlarını kabullenmesi bir lider ve devlet adamı duruşuyla elbet doğrudur ama içine sinmesi imkansızdır. Yalnız bu içine sinmemek hala bir kısım parti yetkilileriyle kaybedilen il ve ilçe teşkilatlarının yanı sıra milletvekilleri tarafından anlaşılamadığı kanaati vardır. Sanki her şey yolunda, memleket güllük gülistanlık bir haldeymiş de seçim kazanılmış gibi kaybın müsebbipleri rahat rahat keyiflerine bakabilmektedirler. Beyler, hanımlar, bu dava katlanılmaz çilelerle yüklü bir davadır. Çile Erdoğan'ın kader adıdır. Çilelerle atılmış temeller, örülmüş duvarlar, konforla, imtiyazlarla ve benzeri imkanlarla yıkılmaz, yıkılmamalıdır. Recep Tayyip Erdoğan'ın sırtına kambur olanların kambur olduklarını anlamaları için sonuçlar ortadadır. Ne bekleniyor merak edilmektedir. Cumhurbaşkanı ile milletimiz arasındaki yükü taşıyamayanlar çekilmesini bilmedikçe bu dava, bu parti göz göre göre onların keyifleri uğruna heba edilemez, edilmemelidir. Gerçi Tayyip Bey grup toplantısında anlayabilecek herkese gerekli mesajı vermiştir. Seçimin sonuçlarının en ince noktalara kadar araştırılacağını söylemiştir. İktidar partisinde seçim başarısızlığının ardından tasfiyeler konuşulurken tarihe bakmakta fayda var. Fatih Sultan Mehmet Han'ın yarım asrı bulmayan hayatı bir ders gibi dönüp dönüp okunması gereken bir kitap gibidir.
O yalnız İstanbul'u fethetmekle kalmamış, bir cihan devleti de kurmuştur ki temellerini attığı bu devlet yirminci asrın ilk çeyreğine kadar ayakta kalacaktır. Halil İnalcık'ın deyişiyle aynı zamanda saltanatın da fethi demek olan İstanbul'un fethinden sonra Fatih'in giriştiği radikal askeri, idari ve mali reformlar devleti, merkezinde padişahın mutlak yetkiyle donanmış, tartışmasız lider olarak oturduğu klasik bir imparatorluğa dönüştürecekti. Fatih biliyordu ki köklü adımlar atmayıp sistemi yenilemezse kadrolarda pıhtılaşma başlayacak. Sonuçta olan yine devlete ve kendisine olacaktı. Onun için gerekirse en sert tedbir almakta tereddüt göstermeyecek. Kardeş katli uygulaması dahil olmak üzere devletin bekası uğruna cesurca adımlar atarken gözünü budaktan esirgemeyecekti. Biliyordu ki torunları kendisine bunu emrediyordu. Peki ne yapmıştı? Devleti ebed müddet uğruna. Para politikasından donanmaya kadar çok şey ama bunlardan İstanbul kuşatması sırasında fethin bu şekilde ve bu zamanda yapılmasına karşı çıkan Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'yı tasfiyesi üzerinde durulmaya değer. İstanbul'un çiçeği burnunda Fatih, Çandarlı Halil Paşa'yı fethin hemen ertesi günü tutuklatıp hapsettirmişti. Çocukları ve akrabaları da tutuklanmıştı. Mallarına el konuldu ve Enez'in fethinden kırk gün sonra idam edildi. Böylece Murad-ı Hüdavendigar zamanından beri Osmanlı saltanatının en büyük dayanağı olan bu köklü aile devreden çıkarılıyordu. Meydan Fatih'in kayınpederi Zağanos Paşa ve Hadım Şahabettin Paşa'ya kalmış gibiydi. Rakiplerinden kurtulmanın sevincini yaşıyorlardı ki Fatih'in ikinci darbesi gecikmedi. Tasfiye sırası şimdi destekçilerindeydi. Onlardan da kurtulmalıydı. Şaşırtıcı biridir Fatih Sultan Mehmet. Muhaliflerini İstanbul'un fethi gibi muazzam bir başarıdan sonra tasfiye etmesini anlayabilirsiniz ama yanında durmuş olanları tasfiyesini nereye koyacaksınız? İşte İnalcık Hoca Fatih devri üzerinde Tetkikler ve Vesikalar adlı bin dokuz yüz elli dört tarihli kitabında genç sultanın bu radikal adımını müthiş bir netlikte yakalamıştır. Kısmen sadeleştirip özetleyerek aktarıyorum aşağıya ibretlik satırlarını. Çandarlı'nın idamından kısa zaman sonra koca vezirin ortadan kaldırılmasına o kadar çalışmış olan eski rakiplerinin hepsinin azledilip her birinin bir tarafa sürüldüğünü görmekteyiz. Çandarlı'nın katlinden sonra ikinci vezir Zağanos'un birinci vezirliğe gelmesi, yani vezir-i azamlık mevkiine geçmiş olması kuvvetle muhtemeldir. Fatih Sultan Mehmet bir müddet sonra Zağanos Paşa'yı dahi vezirlikten azletmiş, eş olarak aldığı kızını boşamış, her ikisini Balıkesir'e sürmüş ve yerine Devşirme Mahmut Paşa'yı tayin etmiştir. İhtiyar Şahabettin Paşa da aynı yıl içinde azlolunmuş ve son günlerini Filibe'de tamamlamıştır.
Nihayet eski lalası Nişancı İbrahim Paşa da Halil Paşa'nın idamında kirli işlere karışmış olduğundan bir sene sonra emekliye sevk edilmiştir. Hoca orada zikretmiyor ama teyit için söyleyelim. İstanbul'un alınmasında kendisine bütün gücüyle destek vermiş olan Saruca Paşa da aynı tasfiyeye tabi tutulmuş. Ertesi yıl çekildiği Gelibolu'da gözlerden uzakta vefat etmiştir. Biri üstelik kayınpederi olan bu dört yüksek bürokrat ve komutanın fethinden hemen sonra tasfiyesinin sebebi nedir? İnalcık Hoca onu da şöyle açıklıyor. Görünüşe nazaran bu koca vezirin idamından sonra asker ve ulema arasında görülen üzüntü ve tepkiyle açıklanabilir. Rivayetler ulemanın büyük kısmı itibariyle daima Çandarlı'nın siyasetini desteklediğini göstermektedir. Öyle görülüyor ki devlet gemisini o kadar vartalardan kurtarmış ulema ve Yeniçerilerin gözdesi emektar vezirin katli bir garez eseri sayılarak asker ve halk arasında derin bir üzüntü ve hoşnutsuzluk yaratmış ve genç Fatih sorumluluğu tamamıyla onun eski düşmanları üzerine yüklemek için kamuoyuna bir taviz olarak hepsini devlet kapısından uzaklaştırmıştı. Burada ulema ve Yeniçerilerin yerine halkı koyun, paşaların yerine de siyasetçileri, denklem birebir yerine oturacaktır.